Ulusal bazda haklı çıktığımız yüz dört amiral gibi, Rusya Savaşı gibi, Kazakistan Savaşı gibi, efendime söyleyeyim Covid gibi, pandemi gibi hep durduğumuz yer doğru çıktı. Biz piyango yapmıyoruz. Ee, bir sayısal çekilişi de yapmıyoruz. Düşünüyoruz. Fikir üretiyoruz. Bunu da kendi çıkarımıza yapmıyoruz. Millet için yaptığımız için. Amiraller gece saat ikide bildiri yayınlıyor. Birisi çıkıyor saat on buçukta zevzekler diyor. Ve sonra milli olduğu iddiasında o kişi. Hala da sözünü geri almadı. Zevzekler lafını. Soruyoruz biz. O yüz dört amiral diyoruz. Hala zevzek mi? Biz sabah saat sekiz buçukta amiraller haklıdır, doğrudur dedik. İktidar yapısına karşı. Amiralleri hapise almaya kalkan bir iktidar yapısına karşı biz amiralleri savunduk. Derneğiz biz. Şimdi